Merhabalar, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla birlikteyiz. Şimdi bulunduğumuz yer Aydın'a bağlı Köşk ilçesinin Mezeköy. 2020-2021 yılları arasında bu bölgede hemen arkamda gördüğünüz Köşk Çayı'nın kenarında bir jeotermal sondaj çalışması başlatıldı. Tabii sondaj çalışması başlatılmadan önce bu bölgede şirketin bazı alanları, özellikle zeytin ve incir bahçelerinin olduğu, meyve bahçelerinin olduğu bazı alanların alması gerekiyordu. Köylüler satmayınca Cumhurbaşkanlığı kararnamesi ile bir acele kamulaştırma kararı çıkarıldı ve arkamda gördüğünüz bahçelerin içerisinde dere kenarında tam bazı parseller kamulaştırıldı. Köylüler tabii geçim kaynakları olan bu zeytin bahçelerini, meyve bahçelerini şirkete, jeotermal enerji santrali şirketine vermek istemedi. Bunun üzerine de bu bölgede tam da bulunduğumuz yerde günlerce, haftalarca nöbet tuttular. Şirketin araçları buradan gelip arka tarafında görülen o arazilere girmesin diye. Daha sonra da jandarma müdahalesi, sokağa çıkma yasakları vesaire şirket araçları alana girdi ve çalışmalarına başladı. Şimdi yanınızda meze köylüler var.
İsmim Sait Erdem. 50 metre ilerideki ev benim.
Şu hemen karşımızda.
Şu ev, şu evler benim.
Evet.
Tabii jeotermal çıksaydı biz bu durmazdık kokusundan, şeysinden, hastalık yükü. Burada 15 gün, bir ay nöbet tuttuk.
Evet.
Bir ay sonra asker geldi. Hem yolun aşağısından hem yukarısından, yol benim olduğu halde tapulu özel mülküm.
Sizin yolunuzda.
Tabii benim, şu anda benim.
Evet.
Olduğu halde bize benim hanım bilen tutukladılar, gece karakolu götürdüler.
İkinci gece müdahalesinden bahsediyorsunuz.
Gündüzden başlayıp
Gündüzden başlayıp gecede devam etmişler.
asker gece şey geldi, alay komutanı geldi, emir verdi askere. Sanki biz Yunan askeriymiş gibi bizi müdahale edildi. Biz çoğumuzu bayan olmak şartından tutukladılar, götürdüler karakola.
Sizin köy Yunan işgali sırasında işgal edilen köylerden birisi anladığım kadarıyla, değil mi?
Evet, evet.
Öyle biliyorum ben.
Aynı şey muamele yapıldı bize.
Anlatırlar mıydı dedeleriniz o işgal dönemlerini burada?
Anlatmazlar mı? Dedemi tanımamdı, nenem çok iyi anladı. Kendi toprağımda, bak benim evim orası, kapım orası. Benim hanımı ta orada tutuklamışlar.
Evet.
Benim toprağımın içinde.
Evin önünde gözaltına alıyorlar.
Benim toprağımın içinde yol benim yerin içinden geçip durur. Ya zepsi üretiyoruz, hayvanlarımız var, affedersin. Biz burada yaşıyoruz ya.
Zeytini var.
Zeytin var. Hemen karşımızda bir tepede zeytinlik var.
Zeytin var. Tabii.
Bayağı da güzel bir zeytin.
Her şeyi üretiyoruz.
Evet.
Ben Huriye Muti. Ben artık bu tarla benim dedemden kalma bir mal benim.
Evet.
Ben bunu çok direndim.
Hı hı.
Ben dedim illi para istediğim para. Ben dedim para istemiyorum, toprağımı da vermiyorum.
Evet.
Ben bunun müdafasını ettim. Vermeyeceğim dedim. Bizi burada çok çiğnediler. Ben ölümden döndüm, bu kaç kişinin altında kaldım.
O müdahale sırasında.
O müdahale sırasında. Bütün gençlere, kadınlara hep burada çiğnediler. Kiminin kafasını, kiminin kolu bacağı çıktı, kırıldı. Çok sakatlandı burada kadınlar. Bu kadınlara o müdafayı etmek zorunda değillerdi.
Evet.
Ne dediysek olmadı. Yani ölümle baş başa geldik oğlum.
Evet. Evet.
Yani Allah korudu da ölmedik yine, ölenimiz olmadı. Ama yaralananımız çok oldu.
Ya bir de karşınızdakiler sizin kendi çocuklarınız yani sonuçta halkın çocukları askerler.
Evet. Askerler.
Onlarla sizi karşı karşıya getirdiler. Hakikaten bir tane jeotermal şirketi gelecek burada kuyu çakacak diye.
Karşıya getirdiler. Şirkette sebep. Biz dedik biz buraya şirket, jeotermal şirketi istemiyoruz.
Hı hı.
Bu kokuyla bu köyde bu çoluk çocuk bu halk yaşayamaz. Ne dediysek olmadı. Karşı gelelim dedik. Hepimize müdafaa bizi buraya burada aldılar aşağı hep. Son başta artık direnemedik daha. Herkes yıkılan yıkıldı, kalan kaldı. Bütün karakolları döktüler.
Evet.
Yaralı çektik. Benim oğlanlarım, kızlarım bütün kolları kop çekti burada sürünmekten. Kim o yana asıldı, kim bu tarafa asıldı. Çok çektik oğlum. Ben yani Allah'a havale ettim. Allah da vermedi onlar oradan bir rızk.
Evet yani bir de öyle bir şey var. Şimdi siz o kadar eziyet ettiler size. Siz günlerce, haftalarca burada işinizden, gücünüzden oldunuz, nöbet tuttunuz.
Aylarca kaldık biz burada, aylarca işte komşumuz.
Aylarca kaldınız, nöbet tuttunuz.
Nöbet tuttuk.
Şirket geldi ama ne oldu? Gerisini anlatır mısınız? Şirket geldi burada çalışmaya başladı. Daha sonra ne oldu?
Daha sonra ne oldu? Herkes, biz oturduk evimizde kan ağladık.
Mallarımız böyle. Benim kendi dolabımda durukana yerim kamulaştırılmış. Bizim orası bizi lazım değil diyorlar. Biz yoldan sebep aldık. Ne dediysem ben bunlara söz geçiremedim. Yani bu kadar vatandaşa bu Cumhurbaşkanı bizi böyle nasıl izin verdi de bu hale düşürdü onu anlayamadım ben.
Ya ben şimdi buna çok karşıyım, evet, tuhafıma gidiyor. Evet. Tapusu var. Ben hatta tapu dairesine gidecektim. O kadar kafam kızdı ki gideceğim dedim tapu dairesine. Tapuyu götüreceğim. Bu tapu mu diyeceğim. Dedi. Tapu. Bu tapu değilmiş diyeceğim. Bunları biz kendimiz diktik, yetiştirdik. Buralar köyün içi burası yani. Bu yolda ben verdim yani.
Ha bir de öyle bir şey var. Şimdi bulunduğumuz yer Köşk ilçesinden işte bu köyle Mezeköy, diğer köyler Uzundere miydi? Uzundere, o köyleri bağlayan köy yolu. Ve bu arazileri, bu yol için gerekli araziyi köylüler hibe etti. Parayla falan da vermediler.
Ha, hibeyle, evet. Hibeyle verdi. Yol esasında yukarıdan geçiyordu.
Evet.
Kaymakam Bey geldi, yol cevap vermiyordu trafiğe kalabalık diye. Buradan yolu geçmesini istedi Kaymakam Bey. Biz de rica etti, dedi ki böyle böyle yani istimlak yok dedi. Hibe olarak verirseniz biz buradan yol açmak istiyoruz. Düşündük taşındık ya bir hayır için olsun dedik. Bak tarla burada bizim yer buraya aşağı kadar geliyordu, buraya kadar.
Tarlanın tam ortasında.
Tam ortasından tarlanın yolu verdik geçti. Ama son zamanda da başımıza bu iş geldi <laughs> yani.
Bize da bir hakikaten yani iyilik yap maraz bul denir ya.
Ha, iyilikten maraz doğar gibi bir şey oldu yani.
Siz arazinizden yol geçsin diye vermişsiniz ve hiçbir bedel istemeden oradan şirketin araçlarını geçirip ve sizin şeyinize rağmen
Evet. Aynen öyle. Ya, gecenin yarısında şirketin araçları geldi buradan damperlerle çakılları döktüler burada her tarafı yol ettiler.
şu yolda herhalde değil mi şirket açtı?
Burası böyle yüksekti yani aşağı yukarı 2 metre yükseklik vardı burada. Buraları çakıl döke döke buraya yol yaptılar, aşağı doğru gitti yani.
Oğlum devirde hiç görünmüş mü? Akşam saat 12'den sonra müdafaa edilir mi?
Ne 12'si yenge ya, saat
Yok. Bunlar saat 3'ü kadar bütün vatandaşı bu giden de sürüm sürüm sürüdüler. Çirkafımızı çıkardılar. Kadın, çocuk, erkek demediler. Bu vatandaşı yapılacak bir işkence midir bu? Bu Cumhurbaşkanı vatandaşı değil miyiz biz? Aynı bu devleti bu şey vergi vermiyor muyuz? Elimizden geleni yapmıyor muyuz? Yani vatandaşı bu işkence bizi yapmaları hakları var mı?
Buna devletin ilgilenmesi lazım değil mi?
Kaldı ki bir de şöyle bir şey var. Yani burada diyelim 100 köylü, 300 köylü var. O köylülerin yetiştirdiği işte tarım arazileri buralar. Mandalin var, zeytini var, inciri var. Yani o kadar yüzlerce köylünün geçim kapısını bir tane şirkete veriyorlar.
Evet. Bu hak değil mi? Bak ha bu gördüğünüz zeytin ağacı benim babamın dedesi dikmiş. Babamın dedesi dikmiş. Günah değil mi bilmem kaç yıllık ölmüş insanın şeysini öldürmek. Benim tapu duruyor çekmecemde, onlar yerimizin tapusunu almışlar elimizden, bizi müdafaa ediyorlar. Kendi toprağımızda çiğnem çiğnem çiğnediler bizi burada. Artık biz canımıza doyduk yavrum. Yani vatandaşı bu kadar bu işkence yapma kimsenin hakkı yok. Pisliklerini dağıttı, bıraktı gittiler burada. Ne olacak bu pislik? Kim temizleyecek buna?
Bunlar yasal olarak düzeltmelere lazım. Bu yaptıkları, ettikleri şeyleri
Aynı zamanda meyve ağaçları vardı burada. Meyve ağaçlarını
Ne kadar meyve ağaçlarını
kestiler.
yıktı gittiler.
öldürdüler.
O meyve fidanlığını diyorsunuz değil mi? Hatırlıyorum.
Fidanlığı da var oğlum şurada.
Kayısı ağacı var.
Dünyanın meyve ağacı vardı burada.
Evet, buralarda şey.
Armudu, eriği, kayısısı, zeytini.
Yani ürün veren ağaçlardan bahsediyorsunuz.
Ürün veren ağaçlar hep.
Tabii meyve ağaçları.
Ha şurada benim bir kayısı ağacım vardı. Geleni geçeni halal hoş olsun herkes diyordu. Karakol kumandanı bilen dedi adamlara, şu kayısıyı ellemeyin, bundan her vatan yiyor burada. Herkes yiyip içiyor dedi. Bu kayısıyı kurtaralım dediler. O kayısının dibinde beklediler bize. Önce onu vurun diye bağırdılar. İlk önce benim kayısıyı. İlk önce benim kayısıyı yıktılar.
Bu sıcak su çaktıkları, jeotermal çaktıkları arazi benim.
Evet.
Hiç kimsenin tarlasının zararı yok. Herkes satmış geçmiş, biz satmadık. Ben yer satmadım. Ama benim o silajlık mısırım vardı. Köyümüz yakın. Oradaki yerle buradaki yer çok farklı bir yer.
Şu derenin kenarında bir mısır tarlası vardı, sizin miydi?
İşte orası benim.
Sizin, tamam.
Araziyi benim bertaraf ettiler. Talaş ettiler yere. Beton döktüler. Havuz kazdılar. Bir adamın. Bu arkadaşlar yerlere miras verip bölünüp durun. Ama burası yastık gibi. Portakal, limon, zeytin.
Çok güzelmiş bahçe.
Bak şu beton şurası oldu. Buranın olduğu yeri buraya gömmüşler. Buraya havuz kazmışlar. Benim yerim burası. 6050 metrekare burası. 6050 metrekare. Bak bu da şeylerim var.
Evet, evet.
Görüyor musun?
Buraya diye tel örgecektim komple. Teller meller kaldırdık. Ya ömrümüz buydu geç desem yalan olmaz ya. Sabahlara kadar domuz giymesin, darımızı telef etmesin diye.
Şimdi Mehmet Bey, bulunduğumuz yer sizin bir dönem tarlanızdı.
Evet.
Ne kadar buranın yüz ölçümü?
6050 metrekare bu tarlanın olduğu yer komple.
Ne vardı burada?
Burada mısır silajım vardı. Hayvanlara ekiyordum. Yani ot kabı yemi olarak ekip kaldırıyordum her sene. Artı kışın regras denilen, İtalyan çimi denilen bir ot var. Ondan ekiyorum. Arkasından veya iki sefer silajlık ekiyorum. Bir erken ekersem bir de geç vakitte Kasım aylarında yaptığım silaj oluyordu. Erkenci silaj diyorlar ona son zamanda. İki sefer silaj ekiyordum. Bazen dar güzel olursa ikinci ihtiyaç duymazsam hayvan az olduğu zaman bir sefer ekiyordum. Burası benim bedava suluyordum. Çaydan imece usulüyle kazıyorduk şu değirmen arığı. Tarihi değirmen arığı burası. Bu değirmen arığından taşıdı borum var. O adam boruyu bir takıyorum. Taş şöyle aşağı karşı geliyor. Şırlımları taktığım zaman buraya aşağı karşı böyle sula bedavadan hiç işçilik yapmadan bedava suluyorum buraya. Hani işçiliğim kolay, tarlam kolay, ulaşım yakın. Köy, hem bu köyüm yakın hem bu köyüm yakın. İkisinde de evim var, arsam var. Köşkte de oturuyorum, köyde de oturuyorum. Ben darıyı ektim mi çapı suyu bile vermiyorum daha. Darı böyle benim boyumu geliyor. Ben ondan sonra çapı suyu veriyorum.
Şimdi tamamen görüyorsunuz, tamamen her taraf beton dökmüşler.
Şimdi beton dökülüp duru. Devlet mi döktü? Millet mi döktü dediğin gibi? Firma mı döktü? Bu betonu döktüler buraya. Her tarafı böyle benim geçim kaynağıma beton döktüler.
Ne yapacaklarmış buraya? Bu betonu dökmüşler. Bura havuz muydu burası?
Vallahi oraya, şurası havuzdun.
Şurası havuz.
Burası havuzdun.
Tamam.
Burayı tekrar gömdüler.
Ha.
Şuraya boru çaktılar. Şu demir kapatıcının olduğu yere.
Tamam, arkada.
Yani yerin tam kullanım alanına beton döktüler. Bunlar neyle temizleniyor? İnşallah bu işler döne geliyor. Tekrar mal sahiplerine öncülük tanığıyla. İnşallah malım ben satmadım zaten yerimize. Şu arazilerde bir tane bir şey yok. Evet. Hepsi alınıp satılmış.
Bak şu tarlaların hepsi alınıp satılmış. Bir tane zarar yok. Şu tarla dahi naylonu temizledin mi? Kepçeyle 2 saat 3 saat bir günde tertemiz burası aynı yerini alır. Benim burası 20 günden aşağıya 15-20 tonluk kepçe 20 günden aşağı temizlemez burayı. 366 kamyon toprak döktü Kenan Bey buraya. Şunu söyledi bana bu söze. Ne dedim? 366 kamyon toprak döktü biz öyle dedi. Bunun betonu var, mucuru var. Batmasın diye etraflara. Yani bunlar bizim için boş iş. Yazık bizim emeklerimize şu ana kadar.
Yani şöyle bir şey var. 6 dönümden fazla bu arazi ve beton dökülmüş tamamen. Şimdi şirket burada suyu da bulamamış.
Bulamadı.
Aradığı sıcak suyu da bulamamış.
Bulamadı.
Olduğu gibi hemen yan tarafımızdaki havuzu ve bu beton döktüğü alanı olduğu gibi bırakmış gitmiş. Aslında şirketin buna hakkı yok. Burayı düzeltmesi lazım. Bu betonu kaldırması lazım. Siz başvurdunuz mu?
Bizim diyor, ben satmadım. Şimdi benim avukatı ben söyledim ki, avukatım Akın Bey var Aydın'da. Dedim ki hocam böyle böyle bir durum var dedim. Şimdi o ilgileniyor bu işle. Benim gönül rızam yok. İnşallah güzel uykular uyumazlar. En güzel kötülükler başlarına gelsin inşallah. Böyle beddua ediyorum kimden sahip oldu. Sebep olduysa. Razı değilim yani. Benim yerime beton döktüler. Başkalarının hiçbir şeysi yok. Sattılar. Ben satmadığım halde benim yerim beton dökülüptür. 90 santim beton döktüler. İşte bak ölç. 90 santim beton döktüler. Artı bunun üstüne 366 kamyon toprak döktüler. Verimsiz toprak, Patlıköy'ün verimsiz toprak oradaki gazlıkları asfaltı döktüler, toprak getirdiler. Artı bunun üstüne bir de mucur döktüler. Benim toprak nerede? Burası alabora oldu. Hani yaşlılar, ben çocuğum dişim yok. Ben onu yiyeyim diye. Öyleydi süt darısı ya. 3 gün daha beklemediler. Cumartesi gün saat 10-11 arasında abi dedi senin darıyı ben sılaj yapacağım dedi. Su mu olsun olmasın yapalım la abi yazık olmasın darıyı dedim. Yapıverecek olan arkadaşım. Abi dedi cumartesi gün söz yapacağım. Rica ettim abi dedim 3 gün müsaade edin dedim. Çarşamba günü ne girdiler onlar buraya 22 Ağustos olması lazım. Müsaade etmediler.
3 gün müsaade etmediler.
3 gün müsaade etmediler abi. Müsaade etmediler abi. Şurada bir çıklık ağacım vardı. Çıklık ağacını gömdüler, yok ettiler çıklık ağacını. Yani kepçe şurada olsa abi gaz bakalım o çıklığı bul diyeceğim, yolun içini gömdüler ona. Herkes anlatamaz dayak yediğini ama bak ben anlatıyorum. Kendi çocuklarımızdan dayak yedik. Yazık. Hanımım da kolluk yüreğinde çatlak oldu. Benim kuyruk yüreğimde çatlak oldu. Kız kardeşimin üstünden asker geçti, kafada travma geçirdi. Aydın Atatürk Hastanesi'nde 5-6 saat yoğun bakımda yattık. Yani bundan başıma askerimiz, yani bizim askerimiz bizi ezdi. Kendi çocuğumuzla savaştık. Var mı böyle bir şey? Yani çocuk saygısızlık yaptı ama çok görmüyorum ben. Ha, devlet yaptırıyor zaten kendi evlatına. Anasını babasının saygısızlığı.
Yani burada bir şey yapılmayacaksa bu rezilliği bir şekilde halletmeleri lazım.
Milletvekili geldi bizim buraya. Metin Yavuz, ben de öyle şey mi alıyor dedi. Fotoğrafların var vekilim dedim ben. Fotoğrafların var bende dedim. O zaman çocuğu bir telefon aldıydım. Çek oğlum dedim ben. Ondan ben şuraları çektiler o zaman fotoğrafa. Bunları çek dedim. Bak bunları sana sonra göstereceğim dedim nasip olursa. Bir de Büyükşehir aday adayıymış ne olmuş. Önce dedim benim çaremi bulacak. Çok yazılar yazdım telefonlarda. Birkaç ikaz telefon ediyorlar bana. Gelin arkadaş dedim. Köşk Belediye Başkanı ben dedi ki devleti lazım olan garı dedi. Adamını boş düşer dedi. 90 santim altı devletinmiş.
O zaman 90 santim altına gidelim. 90 santim üstünde ellemeyin dedim. Siz neden yayını kuruyorsunuz? Fasafiso. Senin verdiğin tapu bana ne işareti bu? Devleti lazımmış. Önce bana lazım. Ben lazım değilse sana lazım.
Bir de devlet de değil.
Önce bana lazım.
Şimdi bakın. Bu arada Efendi diye bir şirket.
Tamam.
Özel bir şirket. Devlet işi falan da değil. Yani devletin bilmem ne şeyi de değil.
Ya o zaman şimdi jandarma var. Şimdi bizim yanımızda jandarma var. Kaymakam hanım geldi. Belediye başkanı. Ula sen hindi kadar neredesin sen dedim ben. Biz bu beklerken dedim ben fas fas düğün yemeğine, bayram yemeğine, hacı yemeğine gidip geliyorsun dedim. Şurada hafızlık yemeği verdiler dedim. Bizim yanımıza gelmedin dedim. Ulan geliyor insan dedim. Bir çay koysun. Selamünaleyküm. Hayrola ya ne bekliyorsun siz burada? TR geçecek. Konuşuruz dedim. Derdi derman olursun dedim. Neymiş işte Mustafa. Ben bir Mustafa Savaş'tan denk gelmeyeceğim dedim. Ben şimdi bak adaymış yine. Görmeyeceğim mi ben bir dedim ben.
Kaymakamın tavrı neydi sizinle?
Kaymakam zaten yolları kapattığında biz tarlalar bile parayla gidiyoruz. Yani izinden gidiyoruz. Geçemedik tarlamı. Bir hafta gidemedim ben tarlama, arazimi şuraya gidemedim ben.
Sokağa çıkma yasaklamıştı.
Sokağa çıkmaya da giriş çıkış yasaklandı. Ulan biz hangi ülkede yaşıyoruz ya? Biz hangi ülkede yaşıyoruz? Yunanistanlı mıyız biz ya? Biz terörist miyiz ya? Biz kendi malımızı savunamayacaksak yazık bize.
Şimdi 2021 yılının Mayıs ayında biz bu jeotermal saha olarak, rezerv bölgesi olarak, saha olarak buraları şey yapıldığında AYÇEP olarak geldik, köylülerimizi aydınlatmaya çalıştık.
Gelin buyurun gelin.
Dedik böyle böyle burası dünya harikası bir yer. Bu yasal zaten jeotermalin açılması Türkiye Cumhuriyeti yasalarına göre buralara uygun değil. Çünkü neden uygun değil? Birinci sınıf tarım toprağına jeotermal açılamaz diyor yasalarımız. Gene çaya dereye 3 kilometre mesafe diyor. Gene yerleşim birliğine 3 kilometre, eve, konuta 3 kilometre. Sağdan 3 kilometre soldan. Yani 6 kilometrelik bir alan içerisinde jeotermal olmuyor diyor. Aynı zamanda zeytinlik alanlara zeytin yasası var. Az miktarda kalan bu tarım topraklarını ne yapması lazım? Bizden önce devletin koruması lazım. Devletin, yönetenlerin koruması lazım. Burada ne yazık ki bu böyle olmadığı için gelip vatandaşın malına birinci sınıf tarım topraklarına çökmek için yasal olmadık bir şekilde muamele gördü vatandaş. Evet, gecenin 3.30'unda hepimizi kalkanların önünde itti kalktı kadın, erkek, burada yaralanan arkadaşlarımız var. AYÇEP Başkanı olarak ben gözaltına alındım. Ziraat Mühendisleri Odası arkadaşımız gözaltına alındı. Ve sabaha kadar nezarette kaldık. O nezaret ayrı. Ben 65 yaşındayım. Hepimiz itildik, kakıldık. Benim 1 metrekare bu Mezeköy'de toprağım yok. Bu köşk deresinde yok. Ama halkımız ne yazık ki haklarını bilmediği için itilme, kakıla, itip kakanların yanında biz reva gördük. Kusura bakma kaymakam hanım emir verdi. Kocası karakol komutanı da bizi itti kalktı. Gelen orada general ya da en üst rütbeli insan milletvekillerini bile dinlemediler. Bu yasa dışı bir şey. Acele kamulaştırma kararına verilen karara coşkuyla karşılıyoruz, teşekkür ediyoruz. Köşklü arkadaşlarımıza, burada 30 tane köy var.
Bu jeotermal çıktığında ne olacağını az çok biliyorsunuz. Bundan sonra olsun bütün insanlarımıza, vatandaşlarımıza haklarını aramaya çağırıyorum.
Şimdi Mezeköylülerle birlikteyiz ve hemen karşı tarafımda bir tepe var. Arkamda tepeler var. Tepeler olduğu gibi zeytinlikler ve bulunduğumuz arazide tam Köşk Çayı'nın ortasından geçiyor ve gerçekten burası çok verimli bir bölge. Ya sılaç tarlası, zeytin var, incir var, her şey ne ekerseniz olacak bir yerde şu gördüğünüz rezalet yaşandı, yapıldı ve bu köylülerin günlerce, haftalarca biz istemiyoruz, topraklarımızı satmak istemiyoruz demesine rağmen Cumhurbaşkanı'nın altına imza attığı bir kararla buralar bu hale getirildi. Şimdi evet, Danıştay aradan geçmiş 2 yıl sonra köylüler haklı dedi ama şöyle de bir şey var. Yani geç gelen adalet adalet değildir. Şimdi bu tarla böyle olduktan sonra buradaki havuzda bu çamurlar, bu kimyasal maddeler burada olduktan sonra insanların zeytini, inciri, tarlası elinden alındıktan sonra gelen adalet neye yarayacak? Bunların hesabını kim verecek? Bu kesilen ağaçların hesabını kim verecek? Bu insanların yıllarca çektiği bu eziyetin hesabını kim verecek? Bu adalet mi? Bu insanlar hakkını nereden arayacak şimdi? Şöyle toparlayalım. Mehmet Zeybek Bey çok güzel anlattı aslında. Her şeyin fabrikası olabilir ama toprağın fabrikası yok. Toprağı doğa yapıyor ve milyon yılda yapıyor. Milyon yılda yapılan ve milyon yılda bu hale gelen bu doğayı bir şirket bir sene içerisinde, birkaç ay içerisinde bu hale getirdi ve kusura bakmayın burada aradığımda bulamadım dedi, çekti gitti. Böyle şey olmaz. Bir kere bunda sorumlu olan herkesin, bu rezalette sorumlu olan herkesin hesap vermesi gerekiyor. Evet. Birincisi. İkincisi, burada Köşk Kaymakamı'nın adı çok geçti. Şimdi bu köye bir hafta boyunca giriş çıkış yasaklandı. Jandarma bu köyleri ezdi geçti ve sonuçta da şirket aradığında bulamadı, çekti gitti. Şimdi kimin kaymakamısınız siz?
Jeotermalin kaymakamı.
Bu köylünün kaymakamı mısınız?
Evet dedim.
Jeotermal şirketinin kaymakamı mısınız? Bu köylülerin zararını bu şirketten alıp köylülere verecek misiniz?
Belediye başkanı.
Bunu da soralım. Belediye başkanı belediye başkanının söylediği söz de ben ilk defa duydum. Yani neydi Mehmet Bey o?
Devlete lazım olan karı adamını boş düşer dedi.
Yani devlete lazım olan kadın kocasına borç düşer gibi bir söz söylemiş. Tam tam terbiyesizlik. Yani böyle bir bu sözü de ilk defa duyduk. Ama gerçekten yani bunlar oluyor. Aydın'da, bu bölgede, Anadolu'nun birçok yerinde maalesef bu şirketler geliyorlar. Arkalarındaki siyasi güçle, arkalarında bürokratik destekle insanların toprağına çöküyorlar. Alabildiklerini alıyorlar, alamadıklarını da kusura bakmayın diyorlar. Aynı Mezeköy'de olduğu gibi çekip gidiyorlar.
Dualarımızda olan kardeşlerimiz, askerlerimiz bizi darp etti, dövdü.
Yani bir taraftan da bu var. Köylülerin en çok zoruna gidenlerden birisi de bu.
Ya biz onları askerler bizi darp etti.
Teyzemin üzerinden geçmişler, işte hanımefendinin üzerinden askerler tepinmiş. Yani bu köylülerin yediği dayağında haddi hesabı yok. <laughs> Mehmet Bey diyor ki dayak yedik.
Evlatlarım olmasa
Mezeköy'de durum bu. Köylüler öfkeli. Gerçekten de son derece mağdurlar. Bu mağduriyetler nasıl gider onu da bilmiyoruz. Mahkeme karar vermiş ama şu saatten sonra bu kararın ne işlerliği var onu da açıkçası bilmiyorum. Biz sürecin başından bu yana takip etmeye çalıştık. Bundan sonrasında takip edeceğiz ve sizlere aktarmaya çalışacağız. Yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.
Hoş geldiniz, uğur olun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.